Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kutu açacağız arkadaşlar. Şu 60'lık bir alalım. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi burada bir tane mega kutumuz var. Burada bir tane var. Ve burada var. Durun önce taktiğimizi yapalım. Arkadaşlar dondu, bekleyin. Bu taktiği kendim buldum. Buraya istediğiniz şeyi yazıyorsunuz. Kuru. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Şimdi buraya Landy yazıyoruz. Şimdi dili de değiştirelim. Şuradaki dili yapalım. Yani arkadaşlar ilk 3'ten 2 ilk üstteki sırada üçüncünün bir altındakini yapalım. Bayrağı öyle çıkartmıştım arkadaşlar. Böyle yazılar çıkıyor nedense. Bakalım şimdi çıkacak mı?
Try some snake oil extract.
Büyük kutu açalım. 48 çıkmadı. Gözümü kapattım. 7 yazdı arkadaşlar, 7 yazdı. Çok güzel. Tara çıktı arkadaşlar, Tara çıktı. Arkadaşlar bu taktik kesinlikle deniyorsunuz. Lan diye yazıyorsunuz. 7. Arkadaşlar iki tane üst üste 7 yazdı. Ne oluyor? What? Arkadaşlar bundan da 7 yazarsak 6. Rico da çıktı. Arkadaşlar taktiği deneyin. Ben videoyu kapatıyorum. Hepinizi seviyorum. Bay bay.